Hasan Bey'e döneyim şimdi, yok mu arttıran?
Ben tanımıyorum.
Hiç.
Yok, tanımıyorum.
Peki olabilir mi? Hani biraz bahsetti hem Melik Bey hem de Hakan Bey. Nasıl geldi kulağınıza?
Yani neden olsun?
Neden olmasın?
Neden olsun? Yani hani bütün hikaye Kemal Kılıçdaroğlu'nun kalmaya çalışma hikayesi değil miydi? Bilmiyorum yani bir şey olabilir, bir tartışma olabilir, birileri bir yerden bir kulis bilgisi olabilir, konuşuluyor olabilir de yani gidişat bana Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuğu bırakacağı izlenimini vermiyor.
Bence de ayrıca öyle yani. Bu nereden çıktı bu konu? <laughs> Enteresan.
Ama bir gün bırakacak değil mi? Bırakacaksa da belki kendisinin de, evet yani kendisinin de belki de
Yok, bırakırsa diye haber şöyle çok özür dilerim Hasan Basri Hocam.
rica...
Bir parantez açayım. Şöyle bir tartışma var. Sevgili Semiha, yüksek müsaadenle.
Tabii ki. Buyurun.
CHP benim uzmanlık alanım çünkü.
<laughs> Onu biliyoruz.
<laughs> Şöyle, şimdi deniyor ki ben bir kaptan olarak gemi güvenli bir limana bıraktıktan sonra bırakabileceği konuşuluyor ya, Kemal Bey de böyle diyor ya.
Aha.
Şimdi veliaht kim olabilir tartışması. Yani Kemal Bey veliaht olarak kimi seçer? Kimi işaret eder? Bu tartışma üzerine başladı ve hani ya eğer veliaht seçerse gerçekten hani böyle parti emin ellere falan sevgili Alper Taşdelen'in de adı öyle geçti. Biraz Yeni Şafak biraz daha ete kemiğe büründürerek yazdı. Yoksa Kemal Bey yerine gelecek anlamında değil. Bırakırsa veliaht olarak onu işaret eder mi?
Ben yanlış hatırlamıyorsam zaten Melik Yiğitel buna benzer bir şeyi çok çok önceden söylemişti. Bu Gölbaşı'nda Kemal Kılıçdaroğlu'yla, aynen Gölbaşı'nda Kemal Kılıçdaroğlu'yla Ekrem İmamoğlu bir buluşma yapmıştı.
Söyledim abi. Evet evet.
O buluşmada davet eden kişi Alper Taşdelen'di. Ve o dönemler Kemal Kılıçdaroğlu'yla olan ilişkisi üzerinden hani Melik Yiğitel bir değerlendirme yapmıştı. Benim de hatırımda kalmıştı. Böyle bir yakınlıkları var olduğu veya işte onu işaret edebileceğini ta o zaman söylemişti Melik Yiğitel.
Yo doğru, ben
Ya böyle bir şey, ya bu olabilir mi?
doğru.
Ya Kemal Kılıçdaroğlu gidiyorsa neden olmasın? Olur yani birisini işaret edecektir gidecekse de bana gidecek, ben gitmesine ihtimal vermiyorum.
Siz hiç gitmesine ihtimal vermiyorsunuz.
Yani şimdi mesela iki ihtimalde de düşün, üç ihtimalde düşünelim. Birinci ihtimal seçimlere gitmeden, yerel seçimlere gitmeden Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'nı bırakması ve taze bir Cumhuriyet Halk Partisi ile seçime gitmek. Bunun olmayacağını sanırım hepimiz kavradık artık. Çünkü işte azgın sulardan durgun sulara geçiş söylemi zaten biraz oydu.
Geçti diyelim yerel seçimler oldu. Yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısız olacağını tahmin edeniniz var mı aranızda? Ben kesinlikle başarısız olmayacağını düşünüyorum. Yani çünkü öyle söyleyecek. Yani başarısız olsa da başarısız olmasa da başarılı olduk.
Burası enteresandı işte. Nasıl bir daha söyleyin?
Ama başarılı olsa da başarısız olsa da başarılı olduk diyecektir.
Başarısız olsa da başarılı oldu. 13 yıldır böyle yaptı işte.
Yani böyle çünkü şey, yani perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Ben o anlamda hani herhangi bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim sonrasında da, hani kazanma senaryosunda da, ya başarılı olma senaryosunda da, başarısız olma senaryosunda da herhangi bir şekilde kendi liderliğini çok tartışmaya açacağını zannetmiyorum. Zaman zaman siyasilerin arasında bu tür şeyler olur. Belki de Alper Taşdelen'in ismini harcamak isteyenler ortaya atmış olabilir. Yani <laughs> bu tür operasyonlar çok sıkça yapılır. Kemal Kılıçdaroğlu koltuğuna bu kadar sıkı yapışmışken ona yakın bir Alper Taşdelen'in ismini zikretmek, bu Alper Taşdelen'le Kemal Kılıçdaroğlu arasında bir güvensizlik sorunu yaratmaya yönelik bir eylem bile olabilir. Bilmiyorum yani
Hoca klasik Kemal Bey'i tarif ediyor da.
<laughs> kulis.
<laughs>
Ya ben hani bu zamana kadar gördüklerimden bir...
Ama özel görüşmelerinde bile kendisinin bulunması aslında ona güvendiği anlamına gelmez mi beyler?
Ona istisna yapıyor olabilir. Evet. Doğru.
Nasıl?
Hani özel görüşmelerinde dahi kendisinin, Alper Taşdelen'in bulunması.
Ya sonuçta birileri bulunuyor bu özel görüşmelerde. Bülent Tezcan da bulunuyordu.
Ama bayağı yakınlığı var deniyor da onu
Ama bu
Bülent
söylemek
Alper Bey ise
Tezcan da
istiyor Semiha Hanım.
güvendiğini gösterir.
yakındı, bilmem kim de yakındı.
Göstermez mi?
Hepsi yakındı yani. O yakınlar bir günün içerisinde değişti. Sonra onlar darbeciye dönüştü falan partinin içerisinde.
Yalnız Alper Bey ona sonuna kadar hep sadıktı. Hala da bence onun yakınıdır.
Olabilir. Ben kişilerin yakınlık derecelerini bilmiyorum. Hiç ona dair bir şey yok.
Hı.
Benim elimdeki tek done Kemal Kılıçdaroğlu'nun hareket tarzı. O hareket tarzından baktığımda hani böyle bir şeye imkan tanıyacağını, kendisinin çekilebileceğini falan düşünmüyorum. Bence Kemal Kılıçdaroğlu, ya ben çok uzun süredir aynı şeyi söylüyorum. Deniz Baykal bu partinin başından bir komployla gitti. Bir komplo olmadığı müddetçe Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bu partinin başından gideceğine inanmıyorum. Yani benim hani durduğum, sabit durduğum, ön yargılı olarak baktığım yer burası. Ön yargı dersiniz. Siz ön yargı dersiniz. Ben bunu hani bir temel varsayım olarak işaret ederim. Benim temel varsayımım, konuya bakarken, konuyu anlamlandırmaya çalışırken kafamın içerisindeki şey bu. Kemal Kılıçdaroğlu her halükarda partinin başında kalmak istiyor. Bunun için de her şeyi yapabilir. O yüzden de hani ya eğer giderse Alper Taşdelen'i de işaret edebilir. Bir başkasını da işaret edebilir. Veya hiç kimseyi işaret etmeden çekilebilir ama ben öyle hani normal yollarla bu işin olabileceği kanaatinde şahsen değilim.
Peki İsmail Hakkı Pekin ne düşünür acaba bu konuyla ilgili? İsmail Bey, siz de Ankara'da yaşıyorsunuz, doğru mu efendim?
Hani Ankara'da yaşayan bir vatandaş olarak acaba...
Evet. Ben de Çankaya'da oturuyorum.
Hem de Çankaya'da.
Ha, öyle mi?
<laughs> Ben de Çankaya'da oturuyorum.
Ne güzel. Ne varmış bu Çankaya'da ya?
Hem de Çankaya'da.
Herkes orada.
Ama
<laughs>
yani Alper Bey'in hizmetlerinden tabii ki memnunuz. Yani ama benim Alper Taşdelen'de bir samimiyetim yok.
Hı hı.
Önce onu söyleyeyim. Bir tek sanırım ulusal kanalı şey yaparken, orada yöneticilik yaparken kendisinden bir randevu istemiştim. Kaç yılında hatırlamıyorum. Bu seçimlerden evvel cevap bile vermedi randevuya. Neyse, önemli değil onlar yani ama tabii şöyle, evet.
Eyvah, eyvah, hayret ya.
Şöyle bir sıkıntı var. Yani ben babadan oğula geçen bir sistem istemiyorum. Yani babadan oğula geçen sistem ne kadar iyi olursa olsun. Yani bu daha sonra hak yaratıyor. Yani rahmetli Doğan Bey belediye başkanı. Arkasından Çankaya Belediye Başkanlığı Alper Bey geliyor. Ondan sonra şimdi birisi böyle yani veliaht belirleme, babadan oğula geçen. İkincisi partiyi bir
Ama halk seçiyor. Babadan oğula geçmiyor ki otomatik. Yani başarı varsa.
efendim yani hayır, şimdi belediye başkanlığı öyleydi efendim.
Hani başarı varsa hem babada hem oğulda sonuçta halk var. Yani oy var, seçim var.
Ya Çankaya'da hani kimi koysanız seçiliyor zaten.
Bilemedim.
Öyle de bir şey var.
Yani şöyle söyleyeyim mesela Çankaya Belediye Başkanlığı böyle bir yer değil. Çankaya Belediye Başkanlığı kim koyarsanız koyun seçilir. Yani bu konuda oradaki seçmenin iradesi farklı.
Peki.
Yani daha farklı bakıyor. Beklentileri belli. Sayın Alper Bey de o beklentilere uygun olarak davranıyor. Babası öyle davranırdı falan. Yani ama sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Bir de bunun arkasında yani iddia nedir ama bunun arkasında partinin belli bir grubun eline geçmesini mi sağlamaya çalışıyor? Onu garantilemeye mi çalışıyor? Bunlara bakmak lazım. Yani altında ne var bunun, bu kulisin? Kim ne yapmaya çalışıyor? Ya da bu kulisi çıkartmak, bilgi çıkartmak suretiyle daha doğrusu Kemal Bey'in, Kılıçdaroğlu'nun yapmak istediklerinin önü mü kesilmek isteniyor? Bunlara bakmak lazım. Yani bunlara bakmadan bu bilgiyle ilgili ancak işte bu kadar söyleyebiliriz. Yüzeysel bunu söyleyebiliriz. Kişinin özelliklerinden bahsedebiliriz ama kişinin özellikleri önemli ama mesela kişi şeyde denenmiş mi? Diyelim ki mesela Mamak Belediye Başkanlığı'nda ya da Ankara Belediye Başkanlığı'nda. Yaşı da tam uygun bir yaş. Yani genç falan değil. Yani tam ideal bir yaş, 49 yaş. Tabii biz bizim siyasetçilerimizi 89-90 yaşına kadar siyaset yaptıkları için bu 40 yaşındaki, 49 yaşındaki insanlar bize genç gözüküyor ama normal yaş, tam verimli bir çağ, iyi bir çağ. Keşke bütün partilerde böyle olsa. O yaşlardaki insanlar tabii mutlaka tecrübeler de gerekiyor, yaşlar
Ya Alper Bey 50 yaşına gelmiş.
49, 74 doğum.
da gerekiyor. Yaşı kaç olursa olsun.
Evet.
49 yaşında yani. Evet. Dolayısıyla böyle bakmak lazım. Bunun arkasında başka bir şey olabilir. Yani parti dizayn ediliyor. Yani biraz evvel şey söyledi, Sayın Hocam, Hasan Basri Hocam söyledi. Bu parti dizayn edilirken birilerine bırak, yani peki aynı anda Deniz Baykal'a yapılan olay olsa, bir faaliyet olsa ona hazırlık yapılıyor olabilir şey tarafından. Bu partinin belli ellere geçmesini önlemek açısından. Yani hangi eller olduğunu da söylemek istemiyorum. Herkes biliyor zaten ne olup ne bittiğini. Ama böyle bir örgütlenme biçimi var. Böyle bir örgütlenme var. O örgütlenmenin içerisine dahil etmek lazım. Bir de Çankaya'da şeylere bazı ne diyelim düşüncelere, örgütlere, PKK sempatizanlarına falan da bakmak lazım. Yani bunlara kim bir şeyler yapıyor, yardım ediyor mu, etmiyor mu, nerelerine müsaade ediliyor, yakınlıkları nedir bunların? Bunlara da bakmak lazım. Yani şimdi Çankaya kapalı bir yer, Çankaya farklı bir yer. Yani Çankaya'yı şöyle şey yapmamak lazım. Bu konuda çok fazla böyle öne çıkartmamak gerekiyor. Yani orada oturanların şeyi bellidir. Ne bileyim, durumu bellidir. O duruma göre oy verirler. Onların istedikleri şekilde gelir. Ama aynı oyu Keçiören'de yahut da ne bileyim Mamak'ta ya da Yenimahalle'de alamazsınız. Yenimahalle daha farklı. Yenimahalle'de %45-45, %50-45 MHP ile şey arasında değişir.
Peki İsmail Bey, Melik Bey dedi ki Alper Bey'i tarif ederken işte işine odaklı biri, başarılı, hem Türkiye'nin hem de aslında partinin ihtiyacı olan bir isim bence dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi arasında değişir.
Buna katılır mısınız?
Ya ben şimdi ben katılmıyorum. Melik Bey tanıdığı için, arkadaş olduğu için tabii yani o daha iyi bilir.
Ama kayırmıyorum paşam.
Ben katılmıyorum. Şunun için katılmıyorum. Bu böyle parlatmalar falan bende şüphe uyandırıyor. Böyle çok fazla parlatıldığı zaman insanlar arkasından başka bir şeye çıkıyor. Onun için bu konuda kusura bakmayın. Benim yani tecrübelerim bunu gösteriyor.
Peki tamam, ben zaten şüpheci biriyim, öyle de diyorsunuz.
Ama yani evet, ne yaptı ne ettiğine bakmayın. Mesela park yaptı, şu oldu, bu oldu, her şeye tamam. Peki Türkiye'nin temel politikasında, Cumhuriyet'in temel politikasında ne yapıyorlar mesela? Ne yapıyorlar? Ne gibi düşünceleri var? Bunu bilmek lazım. Yani madem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na aday olacak, bunları bilmek lazım.
Yes. Tabii.
Yani bunları şimdi bilmeden yapacağımız şeyler yanlış olur diye değerlendiriyorum.
Peki.
O da mesela Sayın Kemal Kılıçdaroğlu gibi Dersim'i bir şey gibi mi görüyor? Yani soykırım gibi mi görüyor? Bilmem ne mi görüyor? Yani bunlara bakmak lazım.
Siz bir şey söylediniz Hasan.
Aslında komutanımız çok haklı bir şey söylüyor. Yani birçok yönüyle söylenebilir. Mesela normal şartlarda konuşulması gereken şu olmaması gerekir. Kemal Kılıçdaroğlu kendisine halef bırakıyor. Bu demokrasilerde hoş bir tarif değil, değil mi? Buradan başlayabiliriz aslında. Yani böyleyse şayet, böyle olacaksa, yani ne demek? Kemal Kılıçdaroğlu'nun babasının malı mıdır Cumhuriyet Halk Partisi kendisinden sonra kime ait olacağını o belirleyecek? Hayır. Ne olur? Bunun normalde olması gereken, ilkesel olarak doğru olan yöntemi nedir? İşte parti delegelerinin çalışmalarından, icraatlarından, söylemlerinden, siyasi çizgisinden etkilenerek kongrede tercih edecekleri bir isim olması lazım. Ama hani Türkiye'de pratik böyle çok işliyor mu derseniz işlemiyor işte. Yani komutanımızın söylediği gibi bu sanki bir çeşit babadan oğula saltanat devreder gibi bir hale geliyor. Yani ben Çankaya Belediyesi'nde babadan oğula geçmesiyle ilgili de mesela söylenebilecek şeyler var. Oraya aday koyduğunuzda zaten seçiliyor. Hani bu çok, çok şey değil. Orası hani şöyle yapılır. Bazen bir iddiayı teste tabi tutarsınız. Kolay testler vardır. <laughs> Kolay testten çat diye geçersiniz. Ama zor testlere tabi tuttuğunuzda asıl hikaye orada. Asıl gerçek başarı hikayesi orada ortaya çıkar. Onlar hakkında bir şey demiyorum. Ben hiç bilmiyorum. Yani kendi pratiği nedir, Çankaya'da ne yapmıştır, nasıl bir... Ama şu önemli, bakın başka bir şey söyledi. Bir yerde konuşuluyor. Medyada konuşuluyor, kulislerde konuşulmuş, orada birisi haber yapıyor. İşte tanıyanlar iyi referans oluyor falan. Ama normalde işleyişin de böyle olmaması gerekiyor. Yani biz iyi veya kötü, Özgür Özel deyince mesela kafamızın içerisinde nasıl bir siyasetçi profili olduğuna dair bir izlenim var. Ve bir delege olsam, ben Cumhuriyet Halk Partisi delegesi olsam ona göre karar verir, oyumu kullanırım. Ama yani bir anda ortaya çıkıyor işte bir isim, ya bir anda ortaya çıkmıyor tabii, CHP'liler yani yakından tanıyanlar vesaire var. Ama Türkiye gündemine dair bir parti genel başkanlığı yapacak nitelikte siyaset yapmış mı mesela? Herhangi bir söylemi olmadığını söyledi Melik Yiğitel. Bu bir artı mı yazar, eksi mi yazar? Çok emin değilim. Mesela siyasi çizgisi, vizyonu, işte Cumhuriyet Halk Partisi'ne katacağı şey ne? Biz bunları konuşmak yerine bir tane aday bulunuyor. İyi eğitimli veya işte iyi demagoji yapan veya işte Kemal Bey'i düşünün, o tarihlerde elinde dosyalar sallayarak gezen falan, bu işte bundan Gandhi çıkar falan. Böyle bir isim çıkıyor. O ismin etrafında bir PR çalışması, bir hikaye üretiliyor. Biz içeriğini, özünü çok bilmeden Onu konuşmaya başlıyoruz. Ama siyaset bu kadar şey olmamalı. Yani siyasetin içerisinde insanlar gerçekten pişerek geldiklerinde, mesela Recep Tayyip Erdoğan hikayesi böyle bir hikayedir. Pişerek geldiklerinde fark yaratan bir siyaset ortaya çıkıyor. Yoksa Kemal Kılıçdaroğlu kendisi partinin başındaydı. Başarılarıyla, başarısızlıklarıyla işte benim CHP'lilere uygun gördüğüm aday da budur falan diyorsa bu usulen baştan yanlış bir usul zaten.
Yani evet diyorsa.
O yani kişisel olarak çok iyi olabilir. İçerik olarak hiçbir şey söylemiyorum. Yani mazruftan ziyade zarfa bakarak söylüyorum. Zarfı bile biz hatalı konuşuyoruz Türkiye'de. CHP adına da bu aslında hep bir talihsizlik oluşturuyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu işaret edildi. Bir komplodan sonra tek başına çıktı geldi.
Hı hı.
Yani bu bir demokratik siyaset yürüyüşü gibi gelmiyor bana. Kemal Kılıçdaroğlu'nun argümanlarını vesairesini delege daha önceden bilse, yarışmacı bir şekilde oraya gelmiş olsaydı belki başka birisi gelecekti. O yüzden ben bu tür usulleri çok şey bulmuyorum. Yani sağlıklı usuller olarak görmüyorum.
Peki. Hakan Bey. Heh.
Birer ilave et.